Herkese selam. Podcast'e hoşgeldiniz. Belki biliyorsunuzdur geçen haftalarda bir podcast kaydetmiştim ve o podcast'in konusu depremle ilgiliydi. Bugün de yine depremle ilgili bir konuyu konuşacağız sizlerle. Bu haftaki başlığımız ise bir insanın deprem enkazında ne kadar hayatta kalabileceği ile ilgili. Zaten televizyona ya da sosyal medyaya girdiğinizde muhtemelen sizler de şu tarz ifadeleri görmüşsünüzdür. İşte iki yüz saat sonra bir kişi daha enkaz altından sağ bir şekilde kurtarıldı gibi başlıklardan bahsediyorum. Bunlar gerçekten de muhteşem haberler. Çünkü bilimsel açıdan baktığımızda bir insanın yaşam şartlarını zorlayacak derecede örnekler barındırıyor bunlar. Peki gerçekten bir insan aç ve susuz bir şekilde ne kadar yaşayabilir? Uzmanlar bu konu hakkında bizlere ne söylüyorlar? Aslında uzmanların da net bir cevabı yok konu hakkında. Ancak uzmanlar bu konu hakkında bir insanın bir hafta veya daha uzun bir süreye kadar yaşayabileceklerini söylüyorlar. Ancak şunu da belirtmemiz gerekiyor ki bu durumda yaralanmalara, deprem enkazındaki sıkışmalara ve hava koşullarına bağlı bir durum bu. Ve maalesef bildiğimiz üzere deprem bölgesinde zor hava şartları mevcut şu anda. Hatta bazı noktalarda maalesef ama maalesef sıcaklıklar donma noktasının altına bile düştü. Peki bir insanı deprem enkazından canlı olarak çıkarma şansımız nedir? Genel anlamda geçmişteki yaşanan depremleri bu depreme uyarlarsak daha ne kadar şansımız var? Şöyle ki uzmanlar bu konuda net bir şey söylemiyorlar. Çünkü elimizde çok fazla ihtimal var. Bazı uzmanlar beşinci ila yedinci günlerden sonra hayatta kalanları bulmanın çok ama çok nadir olduğunu söylüyorlar. Ancak bazıları ise tam tersi bir şekilde bu sürenin çok daha uzun olabileceğini de söylüyor. Örnek verelim isterseniz Ermenistan, Haiti ve İran'daki depremlerde inanılmaz süreler sonunda, ki burada on beş ila yirmi gün gibi sürelerden bahsediyorum, yerle bir olmuş binalardan canlı çıkarılan insanlar da vardı. Ki bu podcast'in kaydedildiği sürelerde bile kurtarılan insanların haberlerini kendim de görüyorum. Sizler de mutlaka görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu insanların susuz ve aç şekilde hayatta kalabiliyor olmaları bizleri hep şaşırtacak gibi gerçekten. Öyle değil mi? Aslında değil. Peki ya neden? Bilimsel olarak baktığımızda vücudumuzun hayatta kalmak için yiyecek ve suya ihtiyacı olduğu bir gerçek zaten, bunu biliyoruz. Fakat uzmanlar bununla ilgili bir açıklama da tabii ki yapmışlar. Ve insanların yiyeceksiz ve içeceksiz bir şekilde ne kadar yaşayabileceğini tam olarak bilmemekle birlikte insanların sekiz ila yirmi bir gün arasında yiyecek ve içecek olmadan hayatta kalabildiğine dair kayıtları var. Yani bunlar mümkün. Yani insanların yirmi güne kadar, belki yirmi güne aşkın bir şekilde hayatta kalabileceğine dair örnekler zaten ortada. Fakat size burada bir başka konudan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konudan bahsetmeden olmaz. Biliyorsunuz bu enkazdan kaldırılan kişilerin genel anlamda şunu söyleyebiliriz ki Genç kişilerden oluştuğuna dair bazı kanıtlar da var zaten, bunu da çok rahat bir şekilde sizler de araştırıp bulabilirsiniz. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? Yani genel anlamda neden genç kişilerden oluşuyor? Biraz da buna değinelim. Kaliforniya Üniversitesi'nden bir tıp uzmanı bunların, yani kurtarılan kişilerden bahsediyor burada. Daha genç insanlar olma eğiliminde olduklarını ve molozlarda bir cep telefonu ya da hava ve su gibi gerekli ihtiyaçlara erişmenin bir yolunu bulacak kadar şanslı olduklarını söylüyor. Burada şunu anlıyoruz ki hala umutlarımız var. Özellikle genç ve bu tarz ihtiyaçlarını deprem enkazında sağlayabilen insanların hayatta kalabildiğini biliyoruz. Aslında zaten deprem yaşanmadan hepimizin yanında olması gereken şeyler değil mi bunlar? Yani hepimizin deprem olmadan önce nerede yaşadığımızın bir önemi yok. Yatağımızın yanında bir su şişesi ve de deprem çantasının olması zaten gerekmez mi? İşte tam da bu nedenle bunları hatırlamamız gerektiğini hatırlatmamız gerek. Bundan sonra umarım bunlara dikkat ederiz. Çünkü bu şekilde sadece canımız daha fazla yanacak.